2019 yılının mimari trendleri neler? İç mimar Emir Şen az sonra canlı yayında Çağla'yla Yeni Bir Günde.
Evet, Çağla'yla Yeni Bir Gün devam ediyor. Yeni konuğumuzla birlikteyiz. İç mimar Emir Şen bizlerle beraber. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Bugün biraz da böyle evimizin güzelliğinden, değil mi?
Evet, aynen.
Mimarinin özelliklerinden, nasıl olması gerektiğinden konuşalım istiyorum. Özellikle bir evi keyifli yaşanır kılmanın püf noktalarını dinleyelim sizden.
Şimdi bir evde keyif almamız için, keyif duymamız için öncelikle kendimizi iyi hissetmemiz gerekiyor.
Tabii ki huzurlu olmamız için.
Alan kullanımlarının doğru bir şekilde bizi yansıtacak bir dekorasyonla beraber bu şekilde yapıldığı takdirde renk seçimleri, kendi kimliğimizi, kendi karakterimizi yansıtacak mobilya seçimleri, obje seçimleri, bunlar hep bizim kendimizi o evin içerisinde iyi hissetmemizi sağlayacak.
Evimizi, iç dünyamızı yansıtmalı mı mesela?
Yansıtmalı. Çünkü evimiz bizim en özel yerimiz. Kendimizi en huzurlu, en rahat, en konforlu bulmak istediğimiz yer.
Doğru.
Dolayısıyla ev tamamen karakterleri yansıtmalı. Bu kimliklere uygun bir şekilde dekore edilmeli ve teknik olarak da buna göre yapılmalı.
Dekore edilmeli. Peki çok eşya mı, az eşya mı?
Gerektiği kadar eşya. Çünkü şöyle,
Kimisi çünkü mesela aksesuar kullanımını çok seviyor ya mesela dekorasyonda.
şimdi zaten çok eşyalı evler daha çok mesela bizim Türk toplumunda az eşyalı evler çoğunluğa göre değil. Çünkü neden? Biz misafirperver yapıda bir toplumuz. Misafir ağırlamayı seviyoruz. Mutfaklarda vakit geçirmeyi seviyoruz. Depolama alanlarını fazlasıyla kullanmaya ihtiyaç duyuyoruz. Dolayısıyla bizim zaten az eşyalı evler genel olarak toplumun çoğunluğunda tercih edilmiyor.
Hı hı.
Ama tabii bu şu da demek değil, moda oldu diye evi her eşyayla doldurmak da doğru bir şey değil. Çünkü önemli olan burada kendi kişiliğinize anlam katacak, size işlevsel olarak iyi hissettirecek ve fonksiyonel şeylerden bu tarz eşya seçimleri yapılırsa kullanım da daha rahat.
Peki her seçtiğimiz her aksesuar fonksiyon olmak zorunda mı peki?
Değil. Bazen diyorum ya hani kimisi estetik olarak bize hoş verebilir.
Hı. Evet.
Kimisi mesela karakterimizi yansıtır.
Hı hı.
Mesela bitki desenli objeler seçilebilir veya hayvan figürlerinden objeler seçilebilir.
Hı hı.
Heykeller veya işte cam saksılar.
Hı hı. Hı hı.
Önemli olan kendimizi iyi hissettirecek şekilde bu tercihleri yapmak. Ama çok eşyayla doldurduğunuz zaman bu kalabalık bir yerden sonra sizi yorar.
Yormaya başlıyor. Bir de genellikle şöyle bir şey oluyor herhalde. Dışarıda alışverişe çıktığımızda alıyoruz, çok beğeniyoruz, eve getiriyoruz, hiç olmuyor mesela.
Evet. Evet, olmuyor. İşte ne oluyor? Bu sefer gereksiz bir kalabalıklaşma oluyor.
Evet.
Evin enerjisi de düşüyor.
Aldık madem şunu şuraya koyalım falan diyoruz.
Tabii bunu buraya koyalım diyoruz.
Hı hı.
Olmuyor.
Olmuyor. Peki renkler konusunda bize nasıl yardımcı olabilirsiniz? Hangi renkler ev içinde kullanıldığında daha çok huzur veren, böyle rahatlatan bir hava yaratır?
Şimdi renkler, beyaz renk her zaman saf bir renktir, sade bir renktir. Hastanelerde de zaten bu yüzden kullanılır.
Hı hı.
Hastalara iyi gelir. Beyazın siyahla kontrastı güzeldir.
Hı
Çok kullanılan bir kombinasyondur. Bunun yanına mesela griler katılarak, maviler katılarak güzel kombinasyonlar yapılabilir.
Hı hı.
Mesela burada kullanılmış fuşya rengimiz var.
Evet.
Fuşya mesela çingene pembesiyle, griyle, beyazla çok yakışır.
Çok yakışır.
Doğal ahşapla, açık renk bir ahşapla kullanılmış. Bunlar birbirleriyle uyumlu renklerdir. Kahverengi aynı şekilde. Kahverenginin de sakinleştirici bir etkisi vardır. Rahat bir renktir.
Hı hı. Sıcak bir renktir değil mi?
Sıcak bir renktir.
Kahverengi, turuncular.
Sıcak bir renktir. Turuncuları dikkatli kullanmakta fayda var. Turuncularda, yeşillerde, mavilerde bunlar iyi gelebilir ama mesela mavinin pastel tonları insana iyi gelir ama çoğunlukla mavi olarak yapılmış, bütün duvarları mavi olarak yapılmış bir yer bizi uyuşuklaştırır. Tabii dolayısıyla çok tavsiye edilmez ama mesela pastel tonlarında gerekli kontrastlarla kullanılması iyi gelir.
Öyle mi? Bir iki yerde leke gibi kullanmak olabilir mesela.
Aynen, aynen, aynen.
Peki evin duvarlarının renkleri konusunda ne söyleyeceksiniz? Genellikle beyaz, ekru, krem tercih edilir. Renkli duvar tercih edenler var mı?
Renkli duvar tercih edenler var ama şimdi önemli olan burada evlerimizin metrekaresi, evimizin boyutu önemli. Yani geniş evlerde koyu renkleri biraz daha kaldırabiliyor ama dar evlerde zaten hiç önermiyoruz.
Ferahlık sağlaması açısından mutlaka açık renk ya da beyaz.
Beyaz. Evet, açık renkler. Beyaz ve beyaz tonları, vizon ve tonları, işte kese kağıdı. Zaten son yılların en çok kullanılan renkleri. Yeşilin mesela tonları, açık pastel tonları. Bunları dar alanlarda, dar evlerde daha çok tavsiye ediyoruz. Çünkü mesela şimdi evinizin metrekaresi darsa, alanınız geniş değilse kırmızı yaptığınız bir ev bu sefer sizi çok üstüne üstüne gelir.
Üstüne üstüne gelecek iyice.
O yüzden objelerde mesela veya işte mesela bir berjer olabilir. Mesela duvarlar gridir.
Hı.
Mesela bir berjerinizi kırmızı yapabilirsiniz. Kırmızı baskın bir tondur. Onları mesela kullanacağınız şeyler çok önemli. Aradaki formlar dağıtarak daha doğru olacak.
Hı hı. Evet. Peki duvar kağıtları ile ilgili bize ne tüyolar verebilirsiniz? Böyle renkli, çiçekli, desenli duvar kağıtları da çok popüler olmaya başladı son zamanlarda.
Evet. Şimdi zaten bitkiler popüler. Yani son birkaç yıldır bitki objeleri, bitki desenleri bunlar hep dekorasyonda ön planda, trend durumdalar. Duvar kağıtları eskiden duvar kağıtlarına yaklaşım biraz daha insanları düşünceye sevk ediyordu. Neden? Çünkü içinde kullanılan kimyasallar acaba sağlığa zararlı mıdır, değil midir?
Hı.
Bunları düşünerek hareket ediyorduk. Ama şimdi artık teknoloji tabii çok gelişti.
Hı hı.
Çok iyi şartlarda üretiliyor duvar kağıtları. Sağlığa hiçbir zararı olmayan duvar kağıtları üretiliyor. Malzeme de çok gelişti. Yani öyle dokularda duvar kağıtları oluyor ki biz mesela dolap kapaklarında bile duvar kağıdı kullanıyoruz.
Çok daha kaliteli.
Tabii aynen, çünkü o doku o kadar güzel, o kadar ortamın içerisinde o kadar hoş bir hava veriyor ki veya mesela yatak başlarında tek bir duvarda güzel oluyor.
Kullanabiliyorsunuz artık.
Veya bir salonunuzun bir duvarında mesela bitkili duvar kağıtları. Bunların hepsi güzel oluyor.
Hı hı.
Önemli olan kullanım alanları. Yoksa duvar kağıdı tabii ki en çok kullanılan dekoratif öğelerden biri.
Bunları bir de güzel kombin yapabilmek tabii ki çok önemli.
Tabii, aynen.
Peki dar salonları daha geniş göstermenin ipuçları sadece mesela beyaz duvardan mı geçiyor yoksa ayna kullanmak vesaire gibi örnekler de verebilir misiniz?
Zaten ayna en büyük yardımcı.
Evet.
Çünkü aynanın bir illüzyon etkisi var. Dolayısıyla eğer ki dar bir salonunuz varsa büyük çaplı, büyük ebatlı kullanacağınız bir ayna orada yaratacağı illüzyonla sizi o alanı daha geniş gösterecektir.
Hı hı.
Bunun yanı sıra mesela mobilyalarınızın altının açık olmasını tercih edebilirsiniz. Mesela altı kapalı kanepeler daha basık olacağı için yere o biraz daha kapatır.
Hmm. Doğru.
Altı açık olursa daha aynen, daha havadar, daha ferah tutar.
Daha havadar sanki. Hı hı.
Tavanlara yakın raflar konulabilir. Çünkü göz o zaman rafa odaklanacağı için aynı şekilde yükseklik hissini fazlasıyla arttıracaktır. Bir göz yanılgısı yaratacaktır.
Hmm, güzel. Böyle raflar, kitaplıklar gibi şeyler.
Evet, aynen. Hem bu depolama alanı, muhafaza alanı hem de mesela çok obje alan kişiler için güzel bir sergileme alanı da oluşturacaktır.
Hı hı. Çok güzel. Işık mesela. Işık ne kadar etkili?
Işık çok etkili. Işık göze de zararlı olmaması lazım. Yani
Tabii göze zararlı olması lazım ama bir daha dekorasyon açısından da aydınlatma şeylerini söyleyebilir misiniz? Neler kullanalım?
daha çok gün ışığı diye tabir ettiğimiz aydınlatma rengini tercih edersek evin içerisinde o ışık bizi daha az rahatsız eder.
Hı.
Eğer ki beyaz ve renkli ışıkları tercih ederseniz bu sizi daha çok yoracaktır. Bir de ışığın önemli olan doğru bir şekilde alana yayılarak o mekanın içerisinde hissettirilmesi. Çünkü tek bir alandaki ışık belirli bir alanda bir yoğunluk yapıyor ama belirli yerleri karanlıkta bırakıyor. Bunun doğru bir şekilde hesaplanarak, doğru bir şekilde yayılarak kullanılması daha doğru. Bir salonunuz varsa geniş, mesela normal spotlardan bir ışıklandırma yapılabilir. Güzel bir avizeyle ortasında destek de yapılabilir. Veya kitap okumayı seviyorsanız bir berjerinizin yanında bir ayaklı bir aydınlatmayla böyle evet hareketli bir aydınlatma da kullanılabilir.
Keyifli olabilir.
Dediğim gibi zaten bunların hepsi yaşama yönelik bir şekilde aydınlatmalar, ışıklar planlanarak hareket ediliyor.
Evet. Peki evde çiçek bulundurmak doğru mu? Canlı çiçek beslemek doğru mu? Ya da çok çiçek kullanmak doğru mu?
Bir zararı yok. Zaten dediğim gibi şu anda çiçekler tekrardan bitkiler çok kullanılıyor.
Hı hı.
Çok önemli bir dekorasyon öğesi durumunda şu anda. İşte kaktüsler olsun, deve tabanları olsun. Bunlar şu anda ya da yeşil büyük yapraklı bitkiler olsun. Çok kullanılıyor ama tabii dar alanda zorlar. Eğer ki geniş alanlarınız varsa veya balkonlarınız varsa çok şık olacaktır.
Evet.
Verdiği enerji de güzel olacaktır.
Peki yapay çiçekler?
Yapay çiçekleri hiç önermiyoruz.
Neden?
Güzel değil. Yani o yapay adı üstünde yapay olduğu için bir de onun verdiği Hijyenik olarak da o plastiğin verdiği hijyen de iyi bir şey değil.
İyi bir şey değil aslında.
Dolayısıyla hiç önerdiğimiz bir şey değil.
Evet. Peki çocuk odalarında nelere dikkat etmeliyiz?
Çocuk odaları çok önemli. Çocuğun tabii yaş grubuyla da alakalı. Eğer ki bebekse biraz önce bahsettiğimiz gibi aydınlatmalar çok önemli. Renkli aydınlatmalardan, beyaz ışıklardan kaçınmak lazım. Bebeğin yatağının geldiği konumun çok ışık almıyor olması lazım ki uyku düzeni sağlıklı bir şekilde gelişebilsin.
Hı hı. Uyku düzeni için. Hı hı.
Aynı şekilde yine bebeklerde bariyerli bir yatak olması lazım. Onun bir koruması olması lazım.
Tabii.
Mobilyalarının uçlarının çok sivri olmaması lazım.
Olmaması lazım.
Köşe koruyucuları olması lazım. Aynı şekilde odanın içerisinde prizler kapaklı olmalı. Çocuklar elini sokmasın, şey yapmasın, zor durumda kalmasın diye. Pencerelerde kilitler olmalı. Normal çocuklar için de bunların tabii çoğu geçerli.
Genç odalarına geçelim biraz da.
Çok ama rengarenk odaları, Luna Park gibi odaları önermiyoruz.
Niye ama seviyor çocuklar.
Renkleri dingin bir şekilde, yani güzel bir şekilde yayarak kullanırsak daha iyi sonuçlar verir. Çok Luna Park gibi böyle maviler, kırmızılar o da çocuğu çok yoruyor. Çocuğun gelişiminde iyi etkileri yok.
Hı.
Dolayısıyla tabii ki mavi kullanılabilir, kırmızı kullanılabilir ama bunların işte dediğim gibi zaten hani iç mimarların biraz da görevi bu. Bunu doğru bir şekilde kombinleyerek bu yaşam alanlarını oluşturmak.
Tabii. Evet. Peki yaşam alanlarını kurgularken nelere dikkat etmeliyiz?
Öncelikle bizim yaşam alanımızın bizim yaşayışımıza uygun olması lazım. Yani biz mesela eğer ki misafirperver yapıda bir aileysek veya bireysek salonumuzu bu ihtiyacımızı karşılayacak şekilde düzenlemeliyiz.
Hı hı.
Veya mutfağımızda çok vakit geçirmek istiyorsak, mutfağımızda çok vakit geçiriyorsak mutfağımızı da yine aynı şekilde bu çalışma düzenine göre ayarlamalıyız. Bizim hobilerimiz, zevklerimiz, kitap okumayı seviyorsak mesela bir berjer, bir köşemiz olmalı, bir kitaplığımız olmalı.
Hı hı. Hı hı.
Hep dediğim gibi bizim yaşayışımıza uygun bir şekilde düzenlenmeli.
Evet. Peki mutfak dekorasyonuna geçelim. Hanımların en çok vakit geçirdiği yer diyebiliriz.
Evet.
Nasıl olmalı mutfaklarımız?
Evet. Şimdi mutfakta hepsi çok önemli.
Tezgah tabii çok önemli de, değil mi? Baş tacı.
Şimdi mutfakta öncelikle bizim bir çalışma üçgeni dediğimiz nedir? Saklama, buzdolabı.
Hı hı. Buzdolabı, tezgah, ocak arası.
Aynen. Saklama, temizleme ve pişirme.
Hı hı.
Bu bir üçgen. Bu üçgen çok önemli. Rahat çalışabilmek ve verimli çalışabilmek açısından.
Bu üçgenlere geçiş alanları önemli.
Evet, bu üçgenlerde eğer ki bizim mutfağımız U şeklinde ise Ocak bir tarafta, fırın bir tarafta, evye de U bölümün alt kısmında olabilir. Veya L kısmındaysa ocakla evye yan yana olabilir, fırın bir köşede olabilir. Bunları bir yan yana koymamaya özen göstermeliyiz.
Hı hı.
Aynı şekilde burada mutfaklarda yine çok önemli. Zemin malzemesi seçimi çok önemli. Neden?
Öyle mi?
Çünkü kolay temizlenebilir olması. Ne kadar biz temiz de muhafaza etmek de istesek kirlenebiliyor, leke tutabiliyor.
Hijyen açısından da değil mi?
Aynen.
Çok önemli.
Hijyen açısından çok önemli. Leke tutmaması açısından, kolay temizlenebilmesi açısından çok önemli. Darbeye dayanıklı olması çok önemli. Bununla beraber demin sizin de belirttiğiniz gibi mutfak tezgahı çok önemli. Şimdi eskiden neydi? Hep mesela mermer ve granitti. Şimdi artık kompozit materyaller çok ilerledi.
Hı hı.
Çok fazla renk seçimleri arttı. Dolayısıyla ne olacak? Bizim de burada tezgah seçerken nelere dikkat etmemiz lazım?
Evet.
Bir kere ısıya dikkat etmemiz lazım. Isı zarar verir mi? <clears throat> Tezgahımızı kullanımımıza zarar verir mi? Kesici aletler zarar verir mi? Asitli yiyecekler mesela limon gibi.
Rengini bozar mı?
Aynen rengini bozar mı? Tezgah seçimlerinde bu doğrultuda yapılmasında fayda var.
Hangi yapıdakiler bozulmuyor daha çok tercih edilmesi gerekenler?
Kompozit materyallerde birçok fazla seçenek var. Şu an onlar zaten teknolojik olarak birbirleriyle birleşenlerden oluşan malzemeler olduğu için çoğunluğu ısıya karşı dayanıklı.
Hı hı.
Bu söylediğim asitli şeylere karşı ve kesici aletlere karşı dayanıklı.
Harika.
Dolayısıyla tercihlerimizi mutfakta bu malzemelerden yana kullanırsak daha rahat ederiz. Tabii dolaplarımızda aynı şekilde içerisindeki aksesuarlar, köşe aksesuarlar nedir? Mümkün olduğu kadar ölü alan tutmadan alanlarımızı işlevsel olarak iyi değerlendirmek.
Hı hı. İyi değerlendirerek.
Çünkü bize gelen veya çevremizde duyduğumuz her kadının, bireyin isteği mutfağını en verimli şekilde hem depolama alanı olarak hem de işlevsel olarak kullanabilmek.
Evet.
Ve bunun yanı sıra mesela evyeyi de pencerenin önüne denk getirebilirseniz daha iyidir. Çünkü o ferahlık verir. Zaten genelde dikkat edin, genelde de öyledir.
Doğru.
Pencerelerin önündedir evyeler ama dikkat edilmesi gereken bir nokta.
Hususlardan bir tanesi. Peki ev dekorasyonunda 2019 yılının trendlerinden biraz bahsedelim bize lütfen.
Evet. Şimdi doğala bir dönüş var. Ahşaplarda mesela doğal malzemeye, doğal renge bir dönüş var. Mesela bakın bizim de burada tezgahımız açık renk bir ahşap.
Hı hı. Evet.
Koyu renklerden biraz daha her şey açığa doğru gitmeye başladı. Doğala doğru gitmeye başladı.
Bir cafcaflı dönem vardı değil mi? Varaklar, altınlar, şunlar, bunlar.
Vardı, vardı ama o dönem bitti.
Evet. Daha sade, daha sakin, sıcak bir ev arıyor aslında herkes.
Şu anda sade bir şıklık var. Aynen sade, sade, şık, sıcak, kendimizi iyi hissettiğimiz.
Hı hı.
Formlarda mesela daha yuvarlak formlar ön plana çıkmaya başladı.
Hmm.
Formlar mesela keskinliğini biraz daha yuvarlaklara, oval oval formlara döndürdü.
Bıraktı.
Bunun yanı sıra mesela Bitkiler bu sene bitkili objeler ve bitki duvar kağıtları. Biraz önce de zaten sizin de sorduğunuz üzere trend. Rattan mobilyalar, mesela rattan sandalyeler, rattan yemek sandalyeleri, bunları sıklıkla göreceğiz bu sene. Bunlar da aynı şekilde. Yeşilin tonları yine gözde.
Hı hı. Renk olarak da yeşil daha çok tercih edilmeye başladı 2019'da.
Evet, yeşilin mesela geçen sene biraz daha canlı bir tonu öndeydi.
Hı hı.
Bu sene biraz daha soft bir tonuna döndü. Griler yine önde. Gri'nin kendi tonları.
Çok güzel.
Bunlar yine bu senenin hep böyle trend renkleri.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Kocaman bir alkış gelsin, gelsin lütfen Emir Şen için.
Teşekkür ederim.
Yayınımızın sonuna geldik efendim. Bugün de yarın yine aynı saatte sizlerle görüşmeyi umut ediyoruz. O anda da kendinize lütfen çok iyi bakın. Hoşça kalın.